Her şey el emin olmakla alakalı. Bu el eminlik birdenbire olacak bir şey değil. Bakın, yapılacak bir şey yok. Çünkü bu öyle bir şey ki kim yapacak? Evet, bu beden yapacak, bu beden bir hareket edecek ama sen algıda izleyeceksin. Sen yapanı izleyeceksin. Senem olarak hareket edeceğim ben. Senem olarak aktif olacağım. Hareketlerim olacak, söylemlerim olacak ama o ben, bak Senem olanı demiyorum. Ben dışarıdan Senem'i izleyeceğim. Dışarıdan Senem dışında diğer isimlerimi izleyeceğim. Çünkü bütün isimler benim ismim. Ve ben hepsini izleyeceğim. Şimdi buradan baktığın zaman ben bir şey yapmayacak mıyım? Hangi ben? Ben sadece gözlemleyeceğim. Büyük ben olarak. Ama Senem olarak oynayacağım rolümü. Çünkü bu Senem oynayacak. Bunun için burada. Oynayacak ama işte marifet o. Oynarken, hareket ederken bir taraftan da diğer taraftan da bütün eylemlerin, bütün oynayanın o olduğunu, her şeyin o olduğunu farkında olarak izleyecek. Bak, farkında olarak izleyecek. Bir film izler gibi.